Evet arkadaşlar, şimdi iç sıva yapıyoruz. Şunu şöyle bir ölçek olarak kullanıyorum. Ee, kireçli bir iç sıva hazırlıyoruz biz. Kum koyuyoruz bolca ama yani kum tercih edilmeyebilir çünkü aslında pütürlü oluyor. Ee, bakayım şurada, şurada görünüyor aslında, böyle pütürlü pütür oluyor. Fakat ben pütür seviyorum. Ee, daha da dayanıklı olsun diye. Benim ölçüm şöyle, biraz böyle okuduğum şeylerden kendime yonttuğum bir ölçü. Bu kaptan e, iki ölçek kireç koyuyoruz, kaymak kireç. Bir ölçek perlitli alçı koyuyoruz. E, dört ölçek kum koyuyoruz ama ince kum koyuyoruz. Bir ölçekte bizim buranın toprağı biraz killi. Killi bir toprak koyuyoruz. Hani bunun yerine kil de tercih edilebilir. E, sırf kumlaydı bu e, tarif. Fakat sadece kumlu olanı ben beğenmedim. Biraz böyle tutucu bir ölçü lazım. Burada kil oranı arttırılabilir. Fakat bunun rengi de bize daha iyi geldi. Ben bembeyaz olsun istemedim. Ee, sırf kireç de olabilirdi. Yani ince alçı yapılıp, ince sıva yapılıp sonra üstüne sadece kireç atılabilirdi. Fakat beyaz bir yer istemediğimiz için biz e, sıvanın içine kireci koymayı istedik. Ölçülerimiz bunlar. Toplam sekiz birim yani. dört birimi kum, e, iki birimi kireç, bir birimi alçı, bir birimi de kil veya killi toprak. Ben hazırladım şimdi bunu. Rengi şöyle bir şey. E, fakat kuruduğunda yani bej gibi bir şey oluyor. Bej de değil tabii. Çok açık bir toprak rengi oluyor. Kireçle çalışırken her zaman korunmak gerekiyor. Çünkü e, her ne kadar zarar verdiğini bilsem de en başta bu kadar dikkat etmedim. E, elimi yaktı. Hatta şöyle görünür mü acaba? Görünmeyebilir. Çok hafif şurada minnacık var yanık. E, bu bütün her tarafımdaydı ve aşırı acıyordu. İlk yaptıktan sonra bir hafta falan hiçbir şekilde elimi süremedim hiçbir şeye. Bunun için uzun kollu giyilebilir ama burada hava çok sıcak. Bir kere denedim, iyi oldu ama sonra niyeyse yapmadım. Vazelin veya yağ sürülebilir kola, deriye yapışmaması için. Ben şu an çöp poşetini geçirip lastikliyorum. İki tane de eldiven var. İçinde bir tane normal böyle ameliyat eldiveni gibi eldiven var. Sonra normal inşaat eldiveni var.
Kireç yanığı ciddi bir şeymiş, hafife almamak gerekiyormuş. Bayağı lastikle tutturuyorum. Kireçle uzun sürede çalışmıyoruz. Ee, mesela bir parti yaptım, çalıştım. Yarım saat, bir saat neyse artık kırk dakika. Sonra hemen her tarafımı tekrar yıkıyorum. Sabunla. İyice yıkadıktan sonra ikinciye tekrar geçiyorum. Bütün malzemeleri de yıkıyorum. İnce sıvayı yapmadan önce eski sıvamızı tekrar, biz buraları tamir ettik. Bunlar ayrı. Yama yaptık ama ıslatıyoruz. En başta, en başta süngerle ıslatmıştık. Yani, e, sıva süngerini şöyle bir şey. Bu süngeri suya batırıp ondan sonra sürmüştüm, süngerle ıslatmıştım. Ama bizde böyle bu ilaçlama için kullanılan bir alet var. Şimdi onunla ıslatmayı yapıyoruz. Şöyle bir şey.
Esra'cığım ne yapıyorsun?
Sıvanın son hali. Sıva bitti. Şunları şöyle bir süpürgeyle alacağız. Dökülenler dökülecek. Onun dışında şu üst taraflara kireç yapışmıştı. Yani sıvadan böyle
Sıva uygularken sağa sola kalaslara, ahşaplara yapışan, leke bırakan artık sıvaları temizleme operasyonu değil mi?
<laughs> orada cevap veriyorsun. Şey, spatula ile onları kazıyorum. Ondan sonra e, sileceğiz ama silince hemen çıkmıyorlar. Tekrar tekrar bir silme gerekecek ama e, öyle.
Bir bana kalırsa bir üç üç posta silme gerekiyor gibi. Yoksa toz gibi görünüyor. Tozlu gibi görünüyor şeyler.
Ha, iç tarafta mesela silmiştim.
Şu küçük odayı şu an hallettik. Burası temizlendi, silindi. Ama hala şöyle elimi sürdüğüm zaman elime bir beyaz şey geliyor, tozlu gibi görünüyor. Yani şimdi evi hızlıca olabildiğince bu işlemi yapıp sonra yerin son halini verip yavaştan içeriye geçiş aşamasına getirmek istiyoruz bakalım olayı. Bay bay.